Tamam. Altın sende. Tamam.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün Laundry Store Sımulator, çamaşırhane tam simülatör, yani çamaşırhane simülatördeyiz ve tam sürümdeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu oyunda ilerlememize devam ettiriyoruz. Evet, hemen videonun başında söyleyeyim, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. Buradan tüm abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum. Yeni gelen abonemize de teşekkürlerimi sunuyorum. Artık 101 abone olduk. Bundan sonra da yolumuza inşallah devam edeceğiz. Artarak devam edeceğiz. İnşallah 1000 aboneye doğru tırmanırız arkadaşlar. Evet, bugün bu videomuz kanalda olmuş olacak. Bugün biliyorsunuz 8 Şubat Cumartesi arkadaşlar. 8 Şubat Cumartesi günü kanalda olmuş olacak videomuz ve bugün de 8 Şubat Cumartesi günü de Euro Truck Simulator 2'den bir canlı yayınımız olacak. Akşamüstü saatlerine denk gelebilir. Ondan önce denk gelebilir. O saatlerde bir canlı yayınımız olacak. O canlı yayını da beklerim arkadaşlar. Bu videomuz da zaten bugün kanalda olmuş olacak. Hemen şöyle bir oyna diyelim. Bugün ne yapacağız? Bugün oyunumuzda yeni çamaşır makinesi, yeni kurutma makineleri almak istiyorum. Çünkü tek kurutma makinesi, tek çamaşır makinesiyle dönmüyor arkadaşlar iş. İkinci el bir kurutma makinesi.
Ama kullandığım
Oyunumuz açılsın bakalım. Evet, oyunumuz açıldı. Zaten akşam vakti. Saatimiz kaç bir saate? 22. Çamaşırhane kapalıymış. Hadi bakalım.
ağaçlar düzenli, yaşları genç.
Şöyle taba basalım.
Bahçesinde ben de onlara yardım ediyorum.
Tab'da bunlar var.
Yöntemler farklı.
T'ye bak, araçlara bakalım. Araçlarda burada bu var. He.
Mesela tarlaya geldin, bakıyorsun.
Tekrardan taba bakalım.
Çatlamayı görüyorsun yani.
WhatsApp, kamera, zorluklar, özel kod. Şeyi nereden alacağız biz? Envanterden mi alacağız?
Bu
Sanırım şu an şey yapamıyoruz. Neyse.
Kesin hepsini yenilemek.
Şöyle girelim. En azından şu an çamaşırhane kapalı arkadaşlar. Evet. Tekrardan tab tuşuna basalım.
Buğday aşağısı yeni bildiğimiz buğday yukarısı.
6G maşallah. Daha biz <laughs> anca Türkiye'de 5G'ye geçeceğiz. <laughs> Bu adamlar 6G'ye geçmiş ya. İlginç bir olay vallahi bak.
Kaç senedir veriyor bu?
Evet.
6. senede. 6. senede vermeye başladı.
WhatsApp, kamera zorluklar, özel kodda ne varmış? Özel kodu girin diyor. Bunu bilmiyorum ne olduğunu. Biz nasıl alacağız ki?
Gel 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 gel.
Tamam abi, bu şekilde kuruyoruz.
Allah Allah.
Olabilir.
Neyse ona bir bakarız arkadaşlar. Gidelim şeyimizi bir okuyalım.
Bu peki köküne zarar vermiyor değil mi titretme işlemi? Avrupa'da böyle.
Günlük raporumuzu okuyalım. Hizmet eden müşteri 2, kazanan para 950, kazanan baş. Çamaşırhaneyi açalım arkadaşlar.
O zaman bir zarar
Yeni faturalar var. Lütfen bilgisayarınızı kontrol edin. Ne faturası var ki? Fatura varmış. Ana. Gidelim bakalım, fatura varmış.
Çalıştır.
Gidip bir bilgisayarı kontrol edelim.
Anahtarı şimdi. Bir ağacı bitirdik bile.
Bilgisayar burası herhalde. Evet.
İşte eski tip sistemle bu modern tarım arasındaki farkı hemen anlamışsınızdır. Nursel abla ne yapıyoruz şimdi? Topluyoruz abi şu anda.
Tamam diyelim. Faturalar.
Chamber'da olmuş yerli.
Su faturası 6 dolar.
Yerli ağaçta aşılanınca
Bu ne?
Topraktaki ana gövde yerli diyebiliriz.
Budaması, gübresi tüm sene boyunca uğraş gerektirse de
Oo, birikmiş bizim faturalar ya.
karşılığını misliyle veriyor.
Neyse ödeyelim bari, ne yapalım.
Temizler.
Tamam, elektriği de ödeyelim.
80 tanesi 1 kilo gelmesi gerekiyor.
Tamam. Ödedik.
1 kilo gelmesi bu o zaman normal yani. Gerekli aşağı olmayacak. Evet. Yani 1 kilo 12 gram, 10 gramdan aşağı
Bu ne? Amazing. Ha, buradanmış tam sürümde artık tabii. Çamaşır makinesi kurutucu. Kaç paramız var bizim? 87.38 paramız var. Ucuz kullanılmış çamaşır makinesi. Şundan bir tane alsak.
Ben modern açıkçası.
Tamam.
Bir de çok tehlikeli diyor.
Kurutucudan da bir tane alalım şimdilik.
Yani vinçle çıktım işte.
Toplam 22 dolar yapıyor. Satın al diyelim.
Tamamız.
Tamam. Emin misiniz diye bir de soruyor adam ya. <laughs> Allah'ım ya. Çok alemler ya. Eminim kardeş. Tamam. Herhalde gelmiştir dışarıya diyeceğim de. Çıkamadık şeyden. Heh.
Bundan sonra durmak yok.
Yok, yok.
Bundan sonra durmak yok.
Bizim 10 gün burada, 10 gün sabah 8, akşam 5.30, 6 gibi buradayız.
Hasada devam.
Bizim malzemeler gelmiş. Hadi bakalım.
Şunu bir götürelim bakalım. Sen kimsin abi? Bu adam da geliyor bakıyor bakıyor ondan sonra gidiyor. Ne adam ya? Onu nereye koysak acaba? Nereye gitti bizim çamaşır makinesi? He. Ben de diyorum nereye gitti ya diyorum. Kurutucumuz.
Geri geri git. Çek bana onu.
R ile döndürecekmişiz.
Döndüremiyorum da. Tamam.
Şunun yanına koysak nasıl olur?
Nerede ikimiz binelim.
Nereden
O zaman
Artık o arabadan
Tamam.
herhalde.
Yerleştirdik.
İşlerimizi hallettik. Şimdi bütün eşyalarımızı
Biraz önde mi oldu? Neyse. Önde olsun artık. Yapacak bir şey yok. Bir de ne gidip alacaktık biz? Çamaşır makinemizi alacaktık. Şunu da gidelim alalım.
Toprakların en büyük özelliği her türlü direkt olarak toprağa işlemesi.
Evet. Çamaşır makinemizi de götürelim. Artık dükkanı açmamız lazım arkadaşlar. Saat 7 oldu, hala daha dükkanı açamadık. Adamlar isyan edecek ya. Şşş.
Doldu kaldı yarım saat.
Evet. Maşallah. Şimdi gidelim dükkanı açalım biz arkadaşlar.
Her temas iz bırakır ama bıraktığı iz çok bariz.
Evet.
Şimdi çuvalları boşaltıp
Dükkanımız açık. Haydi bakalım. Yeni müşterilerimiz gelsin bakalım.
gerçekten çok pratik. Önümüze çok koymuşuz, çok.
Evet, buyurun buyurun. Bekliyoruz bakalım. Müşteri gelsin. Bir tane kurutma makinesi aldık. Bir tane de çamaşır makinesi aldık.
Sen
Bakalım.
Kıvanç varken bana gerek yok yani, değil mi?
Hoş geldiniz. Vallahi iki tane ablam yok. Üç abla geldi. Maşallah. Hoş geldiniz. Tamam, biz hallederiz. Yıkarız çamaşırlarını. Şunu alalım bir. Şunun içine atalım. Tamam.
Var gayet plastikler abi.
Şunu da alalım.
Bana böyle şeyler getiriyorlar hocam.
Şunu da şuraya koyalım. O da yıkansın. Tamam. İki tane çamaşır makinemiz şu an çamaşır makinesi çamaşırlarımız yıkanıyor arkadaşlar. O bir tane daha müşterimiz geliyor. Hoş geldin ablacığım. Buyur ablacığım. Evet, o da koydu. Evet. Şimdi bir tanesi bitti mi? Bir tanesi bitmiş arkadaşlar. Şunu alalım bir. Maşallah müşteri üstüne müşteri geliyor. Vallahi bereket gibi yağıyor ya. Allah bereket versin. Şuraya gidelim.
Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Van.
Ütülenecek temiz çamaşır yok mu diyor. Aa, biz bunları kurutmaya götüreceğiz ya. Yıkadık bak. Şuraya koyalım arkadaşlar. Orada kurusun. İkinci çamaşır. O da bitmiş. Onu da şuraya koyalım. Kurutmalar bittikten sonra buranın bir dekorunu değiştiririz artık. Bölüm bölüm ilerledikten sonra daha güzel bir düzenli yapmış oluruz arkadaşlar. Böyle makineleri de döşeriz buraya. Daha güzel, süper olur diye düşünüyorum. Bir tanesi bitti. Aldık.
Şöyle koymuş. Geliyoruz. Hazır mı?
Şuraya koyalım.
Evet, ceviz soyma ve temizleme işlemimizi bitirdik. Şimdi makine biraz dinlensin.
Ütüle diyelim bakalım, evet.
Gidelim Nursel ablaya şöyle güzel bir çay içelim. Hadi abi. Tamam.
Şuraya koyalım arkadaşlar, ütüleyelim.
Yaptırmıyorsun kamera karşısında. Bir tabak köftesi var. Bir de yoğun yok. Biz yoğun yok.
Şunu da bir ütüleyelim arkadaşlar.
Yok bir şey olmaz ona. Hepsini kapalıver. Hepsini kapalı gel. Haydi abi. Siz çekime devam edin, ben çağıracağım.
Evet.
Gelin tabii, size hep beraber içeceğiz.
Katlamaya geldik.
Önce iş güvenliği, Sonra iki çay. Ateşimiz ve bereketimiz yine hep birlikte
Şöyle 1. Şöyle 2. Şöyle 3. Şöyle 4. 5. 5 tane. Evet, bunun işi bitti. Bunu götürelim gidelim. Koyalım.
Kıvanç'ım akşam yemeği buyurun.
Şuraya koysak. Tamam, oraya koyduk.
Teşekkür ederim.
Helal olsun. Şöyle sofraya oturmak çok keyifli.
Bugün çok yorulduk. Evet.
Yorulduk ama
Sanki orası açılacak da orayı işaret gösteriyor bize.
işler bitince mutlu oluyorsun abi. Ama hasat alıyoruz. Evet. Hiç kolay bir şey değil abi o sopayla.
Evet, saatimiz zaten ilerliyor arkadaşlar.
Kullanmak o Ayşe'nin işi de zaten zor. Hadi afiyet olsun.
Yorulduk ellerine
Ya elimizden ben sana söyleyeyim, ben
Şuraya koyalım. Şunu da bir ütüleyelim bakalım.
biraz üstüne alayım abi. Şöyle. Sen şimdi her sezon hasadı bitirince nasıl hissediyorsun? O önemli. Çok keyifli.
İki tane mi çamaşır mı varmış senin? Güzelmiş.
Paylaşmak için yani kanımı da
Bunu da koyalım. Katlayalım bakalım.
karşılığını almış oluyorsun. Tabii. Evet, peşine geçelim.
Şöyle katlayalım. Bunu da aldıktan sonra götürüp gidelim koyalım. Ablam gelmiş, bir tane ablam.
Ayrı bir keyif. Evet.
Şuraya koyduk. Hoş geldin ablacığım. 1 numara. Abla senin çamaşırın var mı burada bakayım? Ha, varmış. Tamam. Buyur ablacığım, haydi. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Doğanın sahip olduğu en kıymetli,
Evet. 2 numara.
insanlığın sahip olduğu en güzel erdemlerle buluştuğu yerdir Anadolu. Bu toprakların mayasında yer alan yüce duyguları yüreğinde taşıyarak birbirinden zorlu coğrafi koşullara göğüs germeyi bilir Anadolu insanı.
Şunu da verelim.
Yeni bölümleriyle belgeselde.
Yine bekleriz. Teşekkür ederiz. Şunu alalım, bir çamaşır makinesine atalım. Onu koyduk. Evet.
İşte bitirmiş olan berrak bir suyla kurumaya başladı. Böyle 20
Yok. Neyse, bunu aldık.
O da yıkansın. Saatimiz 7'ye geldi arkadaşlar. 3 saat sonra çamaşırhanemiz kapanacak saat 10'da zaten. Şu anlık iki çamaşırımız yıkanıyor. Bir çamaşırımız kaldı. Tabii makinemiz daha olmadığı için habire getiriyor. Teyzem de getirdi. 6 numara. Koy ablacığım sana. Bir tanesi bitti. Şuraya koyalım. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. 2 saatiniz kaldı bak. Ona göre ha, çamaşır getirmeyin başka. Evet, 2 kurutucuya da koyduk. Mağaza 22 saatinde kapanacakmış. Bir saatimiz kaldı. Bir şey kalmadı. Evet, ilk kurutma makinesi de bitti. Gidelim onu bir şimdi kurutacağız, ütüleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Koyalım, ütüleye basalım. Öbürkü de bitti. Kurutma makinesinde iki şey varmış. Şuraya koyalım. Katlayalım. Şunu koyalım. Şöyle yapalım. Tamam, onu da aldıktan sonra bu neymiş? Bu 4 numaranın çamaşır makinesi. Çamaşırhanemiz kapandı. Çamaşırhanemiz kapandı arkadaşlar. Tamam. Bunu da gidelim. Bu da hazır olsun ki bunu da ütüleyelim. Bir sonraki bölüme hazır olsun arkadaşlar.
Allah Allah, ne uğraştırdı çivi ya.
Bunu da iki çamaşırmış zaten.
Ha, o tahtayla beraber çıkıyor. Tamam. Ben onu hallettim. Baktın mı gönyesine?
Katlayalım bakalım.
Gönyenin kesmemiz gerekiyor.
Şöyle koyalım.
Ben bu tarafa geçmem lazım.
Ve şöyle koyalım.
Tamam mı? Bu 2 santim.
Evet, bunları da aldıktan sonra 4 numara gelmiş.
O yarım
Ablacığım hoş geldin. Çamaşırhane kapalı. Sabah alsan olmuyor mu?
Gel bakalım.
Bu nasıl bir şey ya?
Gördün mü? 2 santim. Kaç defa? Bunda sıkıntı olur mu? Ceviz kaçar mı dışarı? Tamam.
Buyur ablacığım. Haydi güle güle. Tamam, çamaşırhanemiz artık kapalı.
Yok.
Ofise girelim.
Bir santim işte. Bir santim de
Evet arkadaşlar, bir oyun videosunun daha sonuna geldik. Bugün Laundry Store Simulator'da çamaşırhane sımulator tam sürümdeyiz biliyorsunuz oyunun. Bir ikinci el çamaşır makinesi ve ikinci el bir kurutma makinesi aldık. Yani sayıyı ikiye çıkarmış olduk. Ve gene çamaşırları yıkayarak, kurutarak, katlayarak, ütüleyerek bölümümüze devam ettik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde yavaş yavaş gelişe gelişe bu oyunda ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, videomuz bugün kanalda olmuş olacak. Arkadaşlar onun bilgisini vereyim. 8 Şubat Cumartesi biliyorsunuz. Bugün kanalda olmuş olacak. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza da abone olmayı asla unutmayın. Sizlerin desteği inşallah güzel yerlere geldik. Gelmeye devam ediyoruz. 101 aboneye çıktık. İnşallah 1000 aboneye ulaşırız. 1000 aboneye de geçeriz. Her gün oyun videolarımız devam edecek. Bugün de Euro Truck Simulator 2'den bir canlı yayınımız olacak. Canlı yayınımıza da beklerim arkadaşlar dedikten sonra son noktaya koyarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayınız. Bir sonraki oyun videosunda buluşuncaya kadar sağlık içinde kalınız ve hoşça kalınız arkadaşlar.